eMarkable'ın yaptığı KOBİ'lere, yani günde bir paket, ayda 5 tane paket gönderdiği zaman bile bu öngörülen, öngörülemeyen maliyetleri görebiliyor. Nedir bunlar? Avrupa'ya bir ticaret yaptığınızı düşünelim ve son kullanıcıya paket gönderdiğinizi düşünelim. Bir kere DDP ücreti bir 30-40 dolarlık bir ücret mutlaka ödemek zorundasınız. Şimdi bu ücretleri bir park edelim. Çünkü siz ürünü kaç paraya satıyorsunuz? Onun yanında tabii ki üzerine, bu ürünün üzerine yedirmeniz lazım ki tüm masraflarınız artı kar edebilirsiniz. Varış ülkesinde Türkiye'de Ordino'ya yakın bir işlem ücreti, disbursement fee gibi bir ücret var. Bu 12 Euro'dan başlar, bazı ülkelerde 18 Euro'ya kadar gider. Eğer evrak işlerini alıcı uzatırsa ya da gönderici uzatırsa, inspection'a girerse bunun ek ücretleri olur, inspection fee olur, RDA ücreti olur. En sonunda bir KOBİ de der ki işte ben zaten 50 Euro'ya sattığım ürünü 100 Euro, 80 Euro ek ücret çıktı ve o pazara tekrardan satmak istemeyebilir. Ya da ürünün fiyatını yükselttiği zaman kimse almaz. İşte eMarkable burada öngörülen, öngörülemeyen tüm ücretleri en başta hesaplamanıza destek oluyor. Lojistik tarafında da biz destek oluyoruz.